Araç sayılarımız artıyor dedik. Geçtiğimiz yıl çok ciddi anlamda otoparklar yaptık. Bu yıl da aynı şekilde bunların üzerine daha fazlasını durmadan devam edeceğiz. Sizler de biliyorsunuz artık mahalle aralarında sıkışmış durumdayız. Bu alanlarda bir taraftan kentsel dönüşüm, bir taraftan da aynı zamanda yeni otopark alanları oluşturmaya devam edeceğiz. iki yüz elli noktada on bin araçlık otoparkı önümüzdeki beş yılda inşallah hayata geçiriyoruz.